Tamam.
Evet, bugün yine yanımda çok değerli bir e, iş arkadaşım, eğitimci, koç ve danışman olarak uzman isimlerinden Serap Gökmen yanımda. Hoş geldin Serap.
Hoş bulduk Arzu.
Ee, senin e, yıl, uzun yıllara dayanan e, yöneticilere e, yapmış olduğun e, koçluk deneyimlerin var. E, bizlere biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki, tabii ki. Benim yaptığım koçluk süreci bireyleri gerçeğe, gerçekleri görmeye yönelik daha fazla seçenek bulmaya, daha dengeli, daha üretken bir yönetici olma yolunda onların seçeneklerini arttırıp yönetsel yetkinliklerini tümüyle hayata geçirme yöntemlerini keşfetmelerine teşvik eden bir süreç diyebilirim yaptığım yönetici koçluğunun.
Hı hı.
Çünkü yönetici koçluğu sürecinde karşımdaki kişi farkındalık kazanıyor ve değişim yönetimi için var oluyor. Farkındalığı yüksek, seçenekleri geniş bir çerçeveden görebilen ve bu seçenekleri hayata geçirme cesaretine sahip yöneticiler etkin işleyen bir kurum kültüründe koçluk sürecini yönetebiliyorlar. Benim e, <laughs> yaptığım yönetici koçluğunda bireyler yargılayan zihniyetten öğrenen ve olumlu zihniyete geçebilen, kendi yaşamlarında, kurumlarında, takımlarında gözlemlenebilir olumlu tutum ve performans arttırımı süreçlerinden faydalanıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bugünün liderlik modelleri koçluk stillerinden besleniyor. Ne zaman ki bizler özellikle yöneticilere yönetici koçluğu sürecinde destek oluyoruz, onların yanındayız. O zaman işte gerek yönetici, gerek yönetici adayı, gerek tüm e, kurum çalışanları koçluk bakış açısını kazanıyor. Ve sonrasında da kendileri ve tüm çevresi bu koçluk bakış açısıyla zenginleştirdiği vakit kurumlar kurumsal gelişimlerinde ve iş sonuçları üzerinde olağanüstü iyi sonuçlar yakalıyorlar.
Ee, peki e, bu, bu ne kadar bir süre e, yapıyorsun? Ee, ben tabii biliyorum ama e, takipçilerimize paylaşmamız açısından. Bir de yöneticilerimizin çok yoğun bir iş e, süreci var. E, büyük büyük şirketler yönetiyorlar. Sen onlara bir yandan e, inanılmaz bir uyum sağlıyorsunuz birlikte. Ben bunları hep görüyorum e, uzaktan da olsa. Biraz e, anlatabilirsin.
Evet,
O kadar da kolay bir süreç değil yaptığın. Çok e, gerçekten e, meşakkatli işler e, yapıyorsunuz birlikte diye düşünüyorum.
evet, evet. Arzucuğum, genelde biz diyoruz ki en az sekiz on iki seans arası kesin olması gerekiyor.
Hı hı. Hı
Çünkü bu bir süreç ve bir yolculuk. Süreklilik arz etmesi gerçekten çok önemli.
hı.
İlk başlarda ayda iki kez ben danışanımla buluşuyorum.
Hı hı.
Artık e, şu anda olduğumuz gibi online platformda genellikle buluşuyoruz.
Hı hı.
Hem ulaşım hem mesafeler hiç fark etmiyor online platformda. Dolayısıyla yöneticilerimiz e, on beş günde bir, bir saat, bir saat on beş dakikalık gibi bir süreci benden aldıkları koçluğa mutlaka ayıracak zamanı buluyorlar. Çünkü bu zaman kendileri için çok değerli oluyor. Birlikte kat ettiğimiz yolda tüm kapsayıcı liderlik becerileri konusunda ben kendilerinin içlerindeki potansiyeli ortaya çıkartmalarına destek oluyorum.
Hı
Ve birlikte yaptığımız bu koçluk yolculuk süreci e, sırası ve sonrasında da yöneticilerimiz kendi çalışanlarına tüm kapsayıcı liderlik ve o yönetici koçluğu şapkasını takarak çalışanlarına koçluk yaparak hem kendilerinin hem çalışanlarının performanslarını, motivasyonlarını arttırıyorlar.
Hı
İş yapış süreçlerinde büyük bir yükseliş ivmesi kazanıyorlar. Dolayısıyla Arzucuğum, soruna yanıt en az sekiz on iki seans ve ayda iki kez bir saatçi maksimum yetmiş beş dakika kadar bir süre birlikte oluyorum yöneticilerimizle.
hı. Evet. Çok e, değerli bir iş yapıyorsun. E, gerçekten e, çok çok teşekkür ediyorum. E, çok detaylı, güzel bir anlatım e, için de teşekkür ediyorum ayrıca. E, son olarak eklemek istediğin, yöneticilerimize e, iletmek istediğin bir mesaj var mı? Bu koçluk e, senden niye, sana niye gelmeliler e, sence? Nasıl bir e, cevap vermek istersin?
Ee, şöyle ki koçluk her şeyden önce motivasyoneldir. Kişinin enerjisini yeniler.
Hı hı.
Kişiye yatırım yapıldığını kanıtlar.
Hı
Değişim ve rekabet adımlarında yeniliği, yaratıcılığı teşvik eder.
hı. Çok güzel.
Dolayısıyla yöneticiler geleneksel eğitime nazaran kişiselleştirilmiş koçluğu daha ciddiye alıyorlar.
Hı
Evet, birebir e, çalışmak, e, tam keyif alıyorlar ve tek başına bir konudan ziyade birbirine bağlı pek çok konuyu ele alma kapasitesi oluyor koçluk sürecinde.
hı. Evet.
Dolayısıyla dış değişimler, iç değişimler, kişisellik, çalışanlar, tüm tüm e, konular bir arada yürüyor. Dolayısıyla uzun vadeli sonuçlara sahip koçluk.
Hı hı.
Koçluk alanlar aslında belki de daha ilk seansta kendi ortamlarında uygulanabilirliğini kolaylıkla görüyorlar ve öğrendiklerini çok daha iyi hatırlıyorlar ve süreç devam ettikçe birebir koçluk sürecimiz sonuçlar uzun vadede şahane oluyor.
Hı hı. Evet, harikalar yaratıyorsun özetle. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Elbette, elbette.
Kendine iyi bak.
Sevgilerimle.
Sevgiler.